Herkese merhabalar. Uzman Klinik Psikolog Damla Kankaya Sünteroğlu ben. Bugün biraz daha evlilik ve çift terapisi eğitimi hakkında bilgiler, sorulanlar, merak edilenler hakkında bahsediyor olacağım. Evlilik ve çift terapisi eğitimi aslında 3 gün boyunca verdiğimiz, yaklaşık 30 akademik saatle beraber de devam ettirdiğimiz ve süpervizyon desteğiyle de sağladığımız bir eğitim içeriğimiz. Bu eğitim öncelikle kimlere uygun? Özellikle sadece evlilik ve çift terapisi alanında çalışacak olan uzmanlar değil, aynı zamanda yetişkinle de çalışan terapistin, özellikle çocuklarda da ailelerle birlikte çalışacak olan terapistlerimizin ve meslektaşlarımızın almasını gerektiğini düşündüğümüz eğitimlerden bir tanesi. Peki evlilik ve çift terapisi eğitiminde nelerden bahsediyoruz? Süreç nasıl işliyor? Biraz ondan bahsediyor olacağım. Aslında süreç içerisinde sadece evlilik nedir değil ve sadece evlilik ve çift terapisi olarak değil, aynı süreçte boşanma sürecinde danışmanlık, bu süreci işleyebilmek, aynı zamanda evlilik öncesi danışmanlık dediğimiz nişanlar, evlenmeyi düşünen çiftlerde de çalıştığımız ya da ilişkilerinde bu anlamda problem yaşayıp aile süreçlerinde, aile oluşumlarında problemler yaşayıp ve bizlere başvuran danışanlarında kullandığımız teknikleri içeren, süreç hakkında bilgi veren, seans akışını işlediğimiz, aynı zamanda ölçeklerle birlikte güçlendirmeye çalıştığımız bir eğitim programımız. Bu programın içerisinde, bu süreç içerisinde aslında nelerden bahsediyoruz? Tabii ki de öncelikle evlilik nedir? Aile nedir? Belirli kavramlar üzerinden, cinsellik nedir gibi kavramlar üzerinden devam ediyor oluyoruz. Bu süreçte evliliği ve cinselliği birbirinden ayırt ediyor olabilmek ya da ilişkiyi ve cinselliği birbirinden ayırt ediyor olmak veya bir alanda çalışıp bir alanda çalışmıyor olmak ya da en azından bilgi sahibi olmuyor olmak biz meslektaşlarımızı biraz bu konuda eksik bırakabileceğini düşünüyorum. Bu noktada eğer ki evlilik ve çift anlamında bir program almayı düşünüyorsanız bu programlarla birlikte cinsellik hakkında da bir program alıyor olmanızı her daim öneriyorum. Peki ben bu program içerisinde neler anlatıyorum? <clears throat> Seans yapılandırması, müdahale teknikleri, ölçekler, kavramlar, iletişim ve sayabileceğimiz birçok konu hakkında daha bahsediyor olacağız. Aslında biraz daha odanıza, seans odanıza bir çift geldiği zaman neler yapıyor olabileceğimiz, adım adım nasıl çalışmalar sağlıyor olabileceğimiz, programın sonunda role play yapabileceğimiz bir süreçle ilişkili çalışma sağlıyor olacağız. Bu konuyla ilgili daha çok merak ettiğiniz veyahut da aklınıza takılan sorular olursa da Psikoterapist İstanbul ve Antalya ekibiyle de iletişime geçiyor olabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.